Arkadaşlar herkese selam. Burada Erdem'in size bir mesajı var. Şimdi açıklayacağım. Hemen hemen her gün Adil'e Sor uygulamasından bana yüzlerce soru gönderen erkekler oluyor. Ve onlardan bir tanesi de Erdem. Bana şöyle yazmış bugünkü mesajında. Abi lütfen bunu herkesle paylaş ve bir sorun var, lütfen bu soruyu da insanlara sorar mısın diyor. Tabii ki. Bugün biliyorsunuz ay tutulması var sabah saatlerinden beri. Dolayısıyla bu ay tutulmasının etkileri de 8 Nisan tarihine kadar devam edecek. Biraz vaktimiz var dolayısıyla. Bu videoda size anlatacağım şeyleri 8 Nisan'a kadar yapacak olursanız aşk tutulmasını yaşayabilir, aşkı bulabilirsiniz. Hayatınızda büyük bir değişiklik olacaktır. Dolayısıyla size gereken ritüeli burada vereceğim. Aşk tutulması nedir onu anlatacağım. Ve burada Erdem'den başlayalım bence. Çünkü Erdem'in bana uygulamadan gönderdiği soru çok önemli. Şöyle. Der ki hocam ben sırtlanlık yapan bir adamım. Son derece çapkın bir adamım. Sürekli işte her gün başka bir kız arkadaş falan filan. Fakat ben böyle yaşamama rağmen birdenbire aşık oldum. Bu nasıl olur? Bu kadın beni niye bu kadar etkiledi? Niye diğer kadınlar değil? Niye bu kadın? Bu kadının özelliği ne? Neden ona aşığım hocam? Bana sen anlat diyor. Eyvallah. Bir kimyasal tutuşmadır aşk. Sanki daha önceden tanıdığınıza dair bir duygudur. Çok yakın ve çok derin bir duygudur. O insanı görürsünüz ve daha ilk görüşte sanki uzun yıllardır tanıyormuş gibi. Her cümlesiyle sizi anladığını belli eden, her bakışıyla sizin ruhunuza işleyen bir insandır. Ve sanki bu buluşmayı bekliyor gibidir. Bakın buraya dikkat. Sanki bu buluşma uzun zamandır beklenen bir buluşma, iki insanın tanışması ve bu gerçekleşir. Bu çok derin, çok yoğun bir buluşmadır tabii ki. İnanılmaz bir şeydir bu. O insana baktığınız zaman sanki evet sonunda karşıma çıktın. Sonunda seni bulabildim. Evet o tanıdık yüz, o tanıdık ruh, aslında ruhsal bir enerji var ortada. O ruhsal enerji benim beklediğim bir şeydi dersiniz. Bir hafifleme olur, bir rahatlama olur. Uzun süredir beklediğiniz bu insanla tanışmak sizi rahatlatır ve mükemmel bir duygu verir sizlere. Evet, aşk gerçekten büyük bir kimyasal patlamadır arkadaşlar. Erdem de diyor ki birçok kızla inanılmaz bir ritimde, yani her gün başka bir kız arkadaş geliyor gidiyor, sosyal medya şu bu, tam bir sırtlanım. Ama birdenbire alakasız bir yerde tanıştığım bu kız neden beni bu kadar etkiledi? Çünkü aynı frekansa çıktığınız insan, ki burada anlatacağım birazdan, sizi anlayacak insan, sizi arayan insan. Çünkü birisi şu anda sizi arıyor aslında. Sizinle mutlu olmak isteyen birisi var. Ama henüz buluşmadınız. Bütün mesele bu. İşte bu insan, bu sizin hayatınızdaki sihiri gerçekleştirecek kişi karşınıza çıktığı anda siz aşkı hissedersiniz. Çünkü artık bu ruhsal tamamlanma, bu ruhsal birleşme, adını sen koy, gerçekleşmiştir. Bu büyük bir karşılaşmadır. Bu iki insanın uzun zamandır birbirini bekleyen iki insanın karşılaşmasıdır. Mükemmel bir şeydir. Şimdi ay tutulması niye önemli? Ay tutulması İnanılmaz yüksek kozmik enerjilerin olduğu bir dönem. Ve bu dönem 8 Nisan tarihine kadar devam ettiği için şimdi söyleyeceklerimi eğer yapacak olursanız aşkı bulursunuz. 2008 senesi, yani yaklaşık bundan işte 16 sene önce, hayat çok hızlı geçiyor. Torino'da yaşarken İtalya'da inanılmaz yoğun bir tempom vardı. Yani sürekli böyle bir gecelik ilişkiler falan yaşıyordum, açık ve net söylüyorum. O zaman zaten 26 yaşındaydım ve tamamen hormonlarıyla hareket eden genç bir erkek olarak ilişkilerimde duyguyu ön plana koymuyordum. Bugün de duygusuz bir şey yaşayamam. Ya bugün her şey duyguyla alakalı bende. Ama o zamanlar 20'li yaşlarımda duygu diye bir şey benim için hiç önemli değildi yani. Tamamen hormonal, işte cinsel odaklı ilişkiler yaşıyordum. İnanılmaz sığ ve yüzeysel. Fakat bir kızla tanıştım. Simona diye. Yani baktığım zaman zaten bir gece kulübündeydik. Böyle karşılaştık falan, bakıştık sanki o tanıdık his. O sanki uzun zamandır aradığım insanı bulmuş olmanın duygusu. Daha ilk bakışta hiç konuşmadan, hiçbir şey seslendirmeden onun bana bakışlarını bir donup kalması. Benim ona bakıp donup kalmam. Bir saniyelik bir olay ve evet demek ki bu ortamda tanışacakmışız dedik birbirimize. Sanki tanışmamız gerekiyormuş. Ben seni bekliyordum ey ruh. Sen de beni bu şu anda bize verilen bu hayatta bekliyordun ey ruh. Bizim seninle geçmişten bir tanışıklığımız var belli ki. Bizim seninle ruhsal bir dostluğumuz var belli ki ve işte şimdi burada Torino'da alakasız bir gece kulübünde tanışmamız gerekiyormuş gibi. Tabii hikayede şöyle bir şey var. Simona ile kesinlikle tanışmam gerekiyormuş. Çünkü oraya zorla götürüldüm. Yani arkadaşlarım ısrar ettiler. Hadi gidelim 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 gidelim. Bu akşam biraz eğlenelim. Hafta içi bir akşamdı. Hafta içi akşamlar ben zaten dışarı çıkmazdım yani. İşte otururum, kitap okurum falan, böyle triplerim vardı. Böyle sürekli roman okurdum falan. Çapkınlık yanı sıra okuma özelliğim hep vardı. <laughs> Öyle bir cümle vardır ya. Hem okuyor hem dokuyor gibi. <laughs> Hem okuyordum hem dokuyordum. İkisi birden. Simona ile tanıştık arkadaşlar. Gerçek hayattan hikaye anlatıyorum size. Sohbet ediyoruz. Ertesi gün buluştuk. Öbür gün işte kahve içmeye gittik falan. Bir şey var yani. Birbirimize akıyoruz. Benden ona bir enerji akıyor. Ondan bana akıyor. Bir tanışıklık duygusu var. Hani ne oluyor diyorum. Anlamıyorum. Benim iradem dışında bir enerji sanki bizi uhu gibi birleştiriyor böyle. Ben de şöyle biriydim o zamanlar. Yani ne ya, her gün mü görüşeceğiz abi, benim işim gücüm var falan diyordum böyle. Cool erkek. <laughs> Adını sen koy. Ondan sonra diyorum işim gücüm var abi, ne kızı çok fazla şımartamam ben falan. Zaten bende bir sürü kız var diye triplere giriyordum. Ama yok, bir bakıyorum evinin önündeyim. Gidiyorum, gelsene diyorum şuraya gidelim, bilmem ne yapalım. Hani sürekli plan yapıyorum. Yani kendi isteğimle de ayrı duramıyorum kızdan. Çünkü bir güç, bir kimyasal güç beni ona doğru itiyor, onu bana doğru itiyor. İşte Erdem şu an sen dostum muhtemelen bunu yaşıyorsun ya. Bunu her erkek yaşar. Yaşa zaten. Güzel bir şey çünkü. Simona ile İnanılmaz bir aşk yaşadık. Ve o da belli bir noktada şunu kabul etti. Dedi ki biz dedi bir yerden seninle tanışıyoruz ya. Ya bu kadar ben birisiyle anlaşabilen bir kadın değilim. Ben mesafeli biriyim, soğuk biriyim yani. Ben birine bu kadar yakın davranmam. Aşk kimyasal bir buluşmadır. Şimdi sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum. Çünkü birçok insan diyor ki ya ben bulamıyorum hocam. Bende nasıl bir durum var anlamadım ki kardeşim, karşıma çıkmıyor işte. Diyorsunuz, haklısınız, haklısınız, haklısınız ama bunu bulabilirsiniz. Benim misyonum bu. Size bilgiyi aktaracağım. Bu ay tutulmasını kaçırmayalım. Özellikle bugün bunu anlatmam doğruydu. Çünkü 8 Nisan'a kadar devam edecek etkilerinde 8 Nisan tarihine kadar her akşam, bakın her akşam derken her gece yatmadan önce her gece çok kısa ve öz burada sizinle paylaştığım cümleleri lütfen kağıda yazıyorsunuz. Her gece farklı bir kağıt. Her gece sakın cimrilik yapmayın ha. Aynı kağıda yazmayın yani. <laughs> Bir 15-20 tane alın abicim A4, tamam mı? Cimrilik yapmayın. Bu hayatta var ya, evrende bir kural var. Cimrilik yaparsan hiçbir şey alamazsın. Ne kadar verirsen o kadar alıyorsun. Bu böyle. Bu böyle. Yani özellikle cimrilere sesleniyorum. Şimdi kağıda yazmanız gerekenler: benimle aynı frekansta olan, beni anlayan ve beni arayan insanla karşılaşmaya hazırım. Onunla hayatımı paylaşmaya, onunla hayatımı birleştirmeye ve onunla mutluluk yaşamaya hazırım. Arkadaşlar bakın, bunu baştan, baştan, baştan dinleyin. Burada 6-7 satırlık bir şey, tamam mı? Ve bunu her akşam, her akşam, her akşam yazıyorsunuz 8 Nisan'a kadar. Mutlaka her akşam yazıyorsunuz, tamam mı? Unutmadan. Çünkü ne kadar bunu tekrarlarsanız bu ay tutulmasının bu yüksek kozmik enerjisinden o kadar faydalanacaksınız. Bunu size net söylüyorum. Şimdi bunu siz uyguladığınız zaman ne olacak? Siz uyumlandığınızı, hazır olduğunuzu, sizinle aynı frekansta olan insana, sizi anlayacak ve sizi arayan, bak arayan insana hazır olduğunuzu net bir şekilde ifade ediyorsunuz. Kelimeler çok önemli. Şimdi ben şunu söyle, bunu söyle, böyle bir ritüel yap dediğim zaman belli bir kitle de var ki tepki gösteriyor. Yani ne var ya bu kelimelerle ne olacak falan. İşte o kitleyi çok seviyorum ben özellikle. Çünkü o kitle kelimelerin gücünü asla anlamayan, ağızlarından çıkan her kelimenin ne kadar büyük bir titreşim ve dönüşüm, yani onlara yönelik bir dönüşüm olduğunu anlamayan bir kitle. Kelime her şeydir. Kelime tasarımın başlangıcıdır. Yapamam bir tasarımdır. Bak kelimeyle başlar. Yapamam dersin ve yapamazsın. Tamam. Yaparım, başarırım. Bak kelimeyle kendine, bilinçaltına yönelik bir emir ve komuta zinciri gerçekleşir. Ve kelimeyle başlar bu tasarım ve yaparsın, başarırsın. Yani kelime çok önemli. Ben bu kanalda size bu kadar bilgiyi, uzun yıllara dayanan eğitim, Koçluk eğitimi, ondan sonra yurt dışında aldığım eğitimler, işte gittik. Ne yaptık? Tony Robbins'ten eğitimler aldık. Dispenza'dan eğitimler aldık. Biz ne yaptık ya bu kadar? Her gün ben şimdi aldığım eğitimleri mi anlatayım burada? Yani bu da itici bir şey bence. Benim aldığım eğitimleri ve buradan verdiğim gerek işte sinir bilim üzerine, beyni kodlama üzerine, efendim gerek işte koçluk üzerine, danışmanlık üzerine verdiğim eğitimleri yani her gün ben reklamını mı yapayım? Yok. Bütün bir yılların birikimini ben en anlaşılır dille halka anlatıyorum. Dünyanın her yerinden izleyenlere anlatıyorum. Şunu aldım, bunu aldım diye böyle sertifika sergileyecek durumum yok benim zaten. Her şeyim belli. Aldığım eğitimler belli. Şimdi bu kadar eğitim aldıktan sonra size aktardığım bu bilgide tek bir amacım olabilir. Sizin hayatınıza dokunmak. Çünkü mucize hayatınızda gerçekleşecek her türlü olumlu şey zaten bana enerji olarak, yol, su, elektrik olarak döner. <laughs> Bilgiyi paylaşmak kutsaldır. Ben bu bilgileri niye veriyorum? Kelimelerin gücünü hafife almayın. Şimdi burada biraz önce sizinle paylaştım. Orayı tekrar tekrar izlemenizi istiyorum. Tekrar tekrar söylemiyorum kafanız karışmasın. Orada paylaştım. 6 tane satır var orada toplasan, tamam mı? Bu 6 satırı 8 Nisan tarihine kadar bu aşk tutulmasını yaşamak için bu ay tutulmasından faydalanacaksınız. Bakın bu çok önemli bir tutulma. Bu böyle her gün olan şeyler değil bu kozmik enerjiler. Bu kozmik enerjinin gücü seni ne yapacak? Hayatında nasıl bir aşka yelken açmak istiyorsan oraya götürecek. Çünkü evren, kainat senin frekansını, seni gerçekten kimin aradığını, kimin mutlu edeceğini, seninle en iyi uyum sağlayacak kişiyi tabii ki senden iyi bilir. Yaradan en iyi bilendir yani. Dolayısıyla bizim için doğru insanı biz mi biliriz, o mu bilir? Tabii ki o bilir. Dolayısıyla biz buna hazırız diyoruz. Hazırım, ben buna hazırım. Bu buluşmaya, bu paylaşmaya, bu hayatımı birleştirmeye hazırım diyorsun. Bu çok önemli. Bunu hem kendine söylüyorsun, bilinçaltına işliyorsun. Hem bu kozmik enerjiden, tutulma enerjisinden maksimum faydalanıyorsun. Hem de artık şu niyetini kağıda dök. Ey ruh, ey dost, sana sesleniyorum. Şu niyetini kağıda dök. Şu kağıda dökerek çalışmayı hafife almayın arkadaşlar. Her şey yazarak çalışmadır bu hayatta. Her şey yazarak çalışın, yazarak çalışın. Telefona falan değil. Kağıt, kalem, kağıt, kalem. Bu ikiliden uzak durmayın. Aşk tutulmasını yaşamanızı isterim. Neden? Çünkü bu manyak bir kimyasal dönüşüm. Dehşet bir şey. Yani aşk insanın yaşam sevincini 1000 katına çıkartan, bir anda sizi çok yüksek bir irtifaya çıkartan, inanılmaz bir yaşam sevinci, hücrelerinize pompalanacak o yüksek enerjiyi bir düşünsenize. Tüm hücreler kendine geliyor. Yüzünüze kan geliyor ve şimdi de zaten bahar geliyor. Nisan geliyor, Mayıs geliyor. Tam zamanıdır şu anda bu tutulmanın. Mart ayını bitirirken, Nisan'a geçerken 8 Nisan'a kadar bu söylediklerimi her gece yatmadan önce, hemen yatmadan böyle 15-20 dakika önce yaz ve uyu.
Hani üstüne yat diye bir laf vardır ya, bu fikrin üstüne bir yatalım, üstüne bir uyuyalım diye. Mükemmel bir tanımlama. Siz de bu niyeti, bu manifesti sürekli yaptıktan sonra üstüne yatıyorsunuz, uyuyorsunuz. Bilinçaltınızı bir deli gibi kodluyorsunuz ve bilinçaltınız size hizmet ediyor. Aman sakın bilinçaltınızın esiri olmayın. Eski olayların, korkuların, endişelerin esiri olmayın. Siz bilinçaltınızın sahibi olun, onu kodlayın ve daha nice nice size ipuçları vereceğim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Şımarabilirsiniz çünkü seviliyorsunuz. Görüşürüz.